Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde tüm yönleriyle diş estetiğini konuşacağız. Acaba dişlerdeki ayrıklıklar, şekil bozuklukları, renk değişiklikleri dişler çekilmeden hangi yöntemlerle tedavi edilebiliyor günümüzde? Diş beyazlatma nasıl yapılıyor? Ve implantlara dair merak edilenler. Tüm bu konuları bugün Acıbadem Altunizade Hastanesi'nden diş hekimi, protez uzmanı Doktor Hatice Ağan'la konuşacağız. Biz birazdan sohbetimize başlayacağız. Sevgili izleyiciler, sizlerin de diş estetiğiyle ilgili merak ettikleri olabilir, soruları olabilir. İletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi bugünkü konumuz diş estetiği. Yöntemleri, sorunlara göre yapılan işlemleri detaylarıyla konuşacağız. Ancak diş estetiği deyince işin içine hangi uygulamalar giriyor? Sadece dişe yönelik uygulamalar mı bunlar? Bazen diş etlerine yönelik uygulamalar da yapıyor musunuz?
Çok teşekkür ederim. Biz bu uygulamaları sizin de bahsettiğiniz gibi hem dişlere beyaz estetik dediğimiz hem de pembe estetik dediğimiz diş etlerine yönelik uygulamalarımız var. Çünkü güzel bir gülüş, bir gülüş tasarımı yaptığımızda bunların bir ahenk içerisinde olmasını istiyoruz. Nasıl güzel bir tablonun güzel bir çerçeveye ihtiyacı varsa güzel dişlerin de bunu çevreleyen sağlıklı ve güzel diş etleriyle de çevrelenmesi lazım. Bunları yaparken diş eti tedavilerinde daha çok gummy smile dediğimiz gülerken diş etlerinin fazla göründüğü durumlarda lazer destekli tedavilerle ya da küçük diş eti cerrahi operasyonlarıyla diş etlerini düzenliyoruz. Bunun akabinde de dişlere müdahaleler yapıyoruz. Artık günümüzde estetik uygulamalar yalnızca kozmetik olmakla kalmayıp aynı zamanda diş fonksiyonlarını, yani çiğnemeyi ve konuşmayı da maksimum faydalanacak şekilde planlamalarımızı yapıyoruz. Onun için de eskideki uygulamaların dışında daha konservatif, yani diş dokusunun daha az uzaklaştırıldığı porselen laminalar, bonding uygulamaları, beyazlatma uygulamaları sıklıkla başvurduğumuz yöntemler.
Şimdi tüm bu uygulamalarda aslında en ana özellik, ortak tema dişlerin çekilmemesi, değil mi? Yani günümüzde diş hekimliği gerekli hallerde ve lüzum olmadıkça dişlerin çekilmemesine, dişleri koruyarak yapılan estetik işlemleri içeriyor diye anlıyorum. Doğru mu bu?
Evet, çok doğru. Çünkü burada en kıymetli şey aslında bizim dişimiz.
Biz dişlerdeki konum ve şekil bozuklukları daha ziyade göze nahoş gelen durumlar. Bunlar da ya çapraşıklık olarak kendini gösterebiliyor ya da dişlerin aralıklı olması şeklinde olabiliyor. Diş aralığı dediğimiz şey aslında çenenin hacmine göre dişlerin daha küçük olmasından kaynaklanan bir sıkıntı. Ama çapraşıklık daha dar, daha bir küçük bir çenede dişler büyük olduğu için bir ahenk, bir ark içerisinde sıralamıyor, öne arkaya kaymalar olabiliyor. Bu tip durumlarda ilk başta porselen uygulamalarına başlamadan önce ortodontik tedavilerle, yani bu tel tedavileriyle ya da şeffaf plak tedavileriyle önce dişlerin sıralanmasını yapıp akabinde estetik bir uygulamayı yaptığımızda daha verimli sonuçlar, daha güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Yine dişleri de kurtarmak için artık teknolojiler çok gelişti. Kanal tedavileri, işte cerrahi yöntemlerle beraber hani bizim için en kıymetli şey olan dişi ağızda tutmaya çalışıyoruz.
Biraz önce söylediğiniz bir şeye biraz daha vurgu yapmanızı rica edeceğim. Şimdi ortodonti tedavisi, diş telleri belli bir yaşın üzerindeki kişiler için biraz sıkıntı hem estetik açıdan, aslında gençler açısından da öyle, günümüz imaj çağı olduğundan. Tabii biraz önce vurgu yaptığınız gibi şeffaf apareyler, yani görünmeyen diyelim şeffaf diş telleri çıktı. Bu konu, bu yöntem nasıl bir yöntemdir? Herkese görünmeyen şeffaf aparey diş teli önerilir mi? Bildiğimiz ortodontik klasik tedaviye göre ne tür olumlu ve olumsuz yanları vardır?
Şeffaf plakla tedavi dediğimiz yöntemleri yine diş teline takabildiğimiz hem çocuklara hem gençlere hem de ileri yaştaki hastalara uygulamamız mümkün. Bunda vakanın şiddetine göre kullanım süresinde değişiklikler olur. Yani kiminin tedavisi birkaç ayda biterken kimininki birkaç seneyi bulabilir. Bunun tabii bir takım artıları var. Hani braketleri özellikle sporla uğraşanlarda bir braket yaralanmaları, yani çene ve yüz dudak bölgesine aldığı travmalara bağlı yaralanmalar ya da bir üflemeli müzik aleti çalan bireylerde yine hani braketlerin bir takım negatif şeyleri oluyordu. Ama şeffaf plaklarda bununla karşılaşmıyoruz. Ya da kişinin sosyal bir aktivitesi ya da işte bir düğünü var, bir toplantısı var, özel günü var. Hani braketleri söküp çıkartma şansı olmuyordu. Ama şeffaf plakları o kısa süre içerisinde hani çıkarıp normal rutinine devam edip tekrar yeniden kullanabilirler.
Biraz daha ayrık çapraşık dişler için konuşalım, sohbeti derinleştirelim. Özellikle dişlerdeki ayrıklıklar. Şimdi lamina tedavisine gelmenizi rica edeceğim. Yani yaprak porselen dişler. Yaprak porselen diş nasıl bir tedavidir?
Ne kadar sürer? Dişler çekilmediğine göre hastalara nasıl bir avantaj sunar?
Bizim en çok sevdiğimiz estetik diş hekimliğinin, kozmetik diş hekimliğinin aslında en sevdiğimiz, yapmayı mutluluk duyduğumuz tedaviler porselen laminalar. Porselen laminalar aslında parsiyel kaplama olarak geçer. Yani dişlerin yalnızca görünen yüzü. Bu işte yaprak porselen, işte takma tırnak benzeri ya da duvar kağıdı benzeri gibi örnekler de verebiliriz. Bunlar 0,3-0,7 milim kalınlığında dişin ön yüzeyine yapıştırılan ve daha sonrasında çıkmayan, dişin mukavemetini, sağlamlığını azaltmayan, kozmetik olarak da o aralıkları, işte bir takım konum bozukluklarını giderebildiğimiz restorasyonlar. Bunları genellikle biz porselenlerle tercih ediyoruz. Çünkü bunların sıvılara bağlı renk değişimi ve dayanıklılığı çok daha fazla. Bunda da mesela bir porselen laminaya baktığımızda ne kadar kullanabiliriz hastalardan çok geliyor. Doğal dişini ne kadar uzun süre kullanabilirse porselen laminayı da aynı şekilde kullanabilirler.
Porselen lamine işleminden önce dişler biraz aşındırılıyor mu? Anestezi gerekiyor mu? Diyelim ki dişlerinde, ön dişlerinde porselen laminaya uygun ayrıklığı olan bir hasta geldi. Gelen bu hasta tek günlük tedaviyle gidebilir mi evine ya da işine?
Eğer öncesinde bir diş etiyle ilgili bir uyumlama yapmayacaksak eğer aynı gün hastayla tanıştığımız gün tedavilere başlayabiliyoruz. Bazen bunların bir ön çalışması oluyor. Yani dişlerin uzunluğu, yüze yakışması, bunu böyle bir Photoshop programlarındansa birebir hastalar tecrübe etmeyi daha çok seviyor. Yani bir yüzünde mock-up dediğimiz geçici restorasyonlarla öncesinde bir bakıp daha sonra onun arzu ettiği renk, şekil, boyut yönünde gitmeyi tercih ediyoruz. Kısa süre sıkıntımız olduğunda önceden planladığımızda daha kısa sürelerde bitiriyoruz. Ama genel olarak bakarsanız 3-5 iş günü arasında çok rahat tamamladığımız tedaviler.
Porselen laminaların kırılma riski var mı? Yani mesela yaptıran kişilere özellikle yememeleri gereken bir şeyi ya da bir alışkanlık, kalem ısırmak, tırnak yemek gibi <laughs> bunlar zarar verir mi?
Pek tabii ki doğal dişe gelen nasıl bir düşme ya da bir çatalın çarpması sonucu ya da bir işte kabuklu fındık fıstık kırma nasıl doğal dişi kırabilir, zarar verebilir. Bunların hepsi porselen laminaya da zarar verebilir. Onun için hani kendi doğal dişimizi nasıl koruyacaksak laminaları da aynı özeni göstermemiz gerekir.
Başka bir yöntem daha var. Bu da estetik bonding uygulaması. Estetik bonding uygulamasının laminadan ne farkı var? Daha basit bir yöntem mi?
Bu biraz daha basit ve de ekonomik bir yöntem. Bonding aslında kelime anlamı olarak yapıştırma, bağlama anlamında kullanıyoruz bunu.
Bunlar direkt burada kullandığımız materyal porselen değil. Bazen porselenlerle güçlendirilmiş de oluyor. Normal dolgu yaptığımız reçine esaslı materyallerle yapıyoruz. Bunlar daha tek seansta, yani bir saatin içerisinde, birkaç saatin içerisinde tamamlayabildiğimiz restorasyonlar. Daha ekonomikler, dişlere aşındırma yapma, porseleni oturtmada çünkü bir takım kriterlerimiz var. Bazen yapmadan direkt uyguladığımız oluyor. Ancak bakımlarını biraz daha sık diş hekimi kontrolleriyle ara cilaların yapılması lazım. Sigara kullanan bireylerde, çok renkli çay, kahve, kola, sigara kullananlarda renklenme potansiyelleri biraz daha yüksek.
Ömrü ne kadar estetik bondinglerin ve laminaların?
Porselen laminaların ortalama bir 10-15 sene desek de hani iyi bakıldığı takdirde dediğim gibi ömürlük restorasyonlar olabiliyorlar. Hastada bir diş eti çekilmesi meydana gelmezse ya da bir kırık meydana gelmezse aynısıyla devam edebilirler. Kompozit laminalar daha 3-5 sene gibi bir sürenin sonunda onlar da kırıklar, çünkü porselen kadar dayanıklı bir materyal değil ve de su emilimine bağlı renklenmeler meydana geliyor. Onun için porselenlerin ömrü kompozit bondinglerin ömründen daha uzun oluyor.
Şimdi porselen laminalar ve bir yandan estetik bonding birbirlerine alternatif gibi uygulamalar, kişiye, zevkine, bütçesine, zamanına göre yapılan uygulamalar. Şimdi tabii bir de protez dişler var, hareketli, hareketsiz protezler ve implantlar. Şimdi implant nedir, diş implantı? Özellikle ne tür diş eksiklikleri de protezlere alternatif olarak hastalara sunulur?
İmplantları da diş kök protezi olarak kullanıyoruz. Ağırlıklı olarak titanyum birleşenlerinden oluşan kök vazifesine geçen protezler. Eskiden sizin de dediğiniz gibi hareketli protezler çok daha bu implant teknoloji olmasında takıp çıkartmalı damak protezi dediğimiz protezleri yapardık. Ama hani bu mevcut implant sistemleriyle beraber artık diş eksikliği tek bir diş de eksik olsa, çenede hiç diş olmazsa, 28 dişini 32 dişini kaybeden bireylerde de yine implant restorasyonlarıyla sabit, yani takma çıkartmalı olmayan protezler yapabiliyoruz. Daha ileri yaşlarda ya da takıp çıkartmalı proteze aşinalığı olan hastalarda da yine implantla bu protezleri daha konforlu, kullanımı daha kolay, çiğneme fonksiyonu daha aktif bir hale getirebiliyoruz.
Diyabet olsun, romatoid artrit gibi hastalıklar olsun, implant uygulamalarına engel mi?
Tam olarak bunlara engel diyemeyiz ama eğer kişinin düzenli kullandığı ilaçlar ve sistemik hastalıkları varsa o zaman takip eden hekimle konsültasyon halinde olmamız lazım. Bizim için burada kritik birkaç konu var. Birincisi çocuklarda, yani büyüme gelişimini tamamlamamış bireylerde bir travma sonucu diş eksikliği olduğunda onları büyüme gelişim tamamlanıncaya kadar implant yapmıyoruz. Çünkü çene gelişimine negatif etkileri olabiliyor. Bir diğeri baş boyun bölgesine onkoloji, radyoterapi Alan hastalarda, ışın tedavisi alan hastalarda ve bunların özellikle kanser hastalarının kullandığı bir takım işte bifosfonat, steroid gibi ilaç kullanımlarında biraz daha kısıtlamalarımız var. Bunlarda da yapabilmek için dediğim gibi öncelikle bir hekimlerimizle dayanışma, konsültasyon halindeyiz.
Sohbetimizin son 3 dakikası içindeyiz. İmplantla ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Merak edilen bir şey, özellikle de yurt dışından gelecek hastalar için de soruyorum bunu. İmplantlarda bir bekleme süresinden bahsediliyor. Ama bazı vakalara hemen implantta uygulanabiliyor. Sizin buradaki yaklaşımınız nedir?
Burada kemiğin kalitesi ve miktarı bizim için oldukça önemli. Eskiden hemen dişi takıp yolladığımız sistemler çok kullandığımız sistemler değildi. Ama artık özel ara parçalarla işte 4 implant, 6 implant üstünde ertesi gün ya da aynı gün içerisinde dişleri takıp uğurladığımız hastalar da oluyor. Ama her hasta kendine özgü. Kimi zaman standart protokolde 2-6 ay kadar bir bekleme sürecimiz oluyor. Vakanın durumuna göre anında dişleri yapıp uğurladığımız hastalarımız da oluyor.
Yurt dışından Türkiye'ye gelecek hastaları ilgilendiren birkaç soru soracağım kısıtlı zamanımızda. Türkiye sağlık turizminde gerçekten çok önemli bir yerde ve ağız ve diş tedavileri için de Türkiye'ye pek çok hasta geliyor. Sizin deneyimlerinize göre daha çok hangi ülkelerden hastalar geliyor ve daha çok hangi tedavileri tercih ediyorlar?
Dünyanın hemen hemen her yerinden hastalar geliyor diyebilirim. Türkiye'de geçmişte Avrupa ve Amerika'dan gelen hastalar çok fazlaydı. Pandemi döneminden sonra Afrika'dan gelen hastalarımız da oldukça fazla. O sınır kapılarındaki değişikliklere bağlı Türkiye sağlık turizminde de büyük bir ivmelenme yaşadı. Daha ziyade estetik tedaviler ve implant tedavileri için hastalarımız bize başvuruyorlar.
Peki Türkiye'nin sağlık turizminde özellikle ağız diş tedavileri açısından soruyorum. Tercih edilmesinin başlıca sebebi ne? Türkiye'deki diş hekimlerinin ve altyapının çok iyi olması mı? Tedavi ücretlerinin nispeten Batı ülkelerine göre daha ucuz olması, bekleme sırası bulunmaması mı ve Türkiye'ye gelmişken Türkiye'nin de coğrafik koşullarının da olumlu etkisiyle hem tedavi hem de tatil yapma arzusu mu?
Aslında hepsi bir arada diyebiliriz. Yani özellikle hekimlerimiz oldukça büyük donanımlarla uzmanlaşmanın çok olduğu bir ülkedeyiz. Yani diş hekimliğinin üstüne ekstra bir 4-5 senelik daha eğitimlerle herkes spesifik alanında çalışıyor. Ve hekimler bizdeki dijital teknolojilere, diş hekimliği teknolojilerine de büyük yatırımlar yapılıyor. Bu doğrultuda da yaptığımız tedavilerin kalitesi haliyle artıyor. Avrupa ülkelerine, Amerika'ya göre de fiyat performans anlamında büyük avantajlar hastalarımıza sunuyoruz.
Diş hekimi, protez uzmanı Doktor Hatice Ağan, çok teşekkür ediyorum bu faydalı sohbet için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.